İş Dünyası'nın ekranından mutlu günler Sektörel Trend programıyla karşınızdayız. Bugün programımızda her zaman olduğu gibi çok değerli ve aslında çok önemli bir iş yapan bir değerli konuğumuzu ağırlıyoruz. POLDY İnsan Kaynakları Yazılım Çözümleri Yönetici Ortağı Kadri Demir bizlerle birlikte. Kadri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Davetin için çok teşekkür ediyorum Begüm Hanım.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Biraz önce de söylediğim gibi hani hakikaten çok önemli bir iş yapıyorsunuz aslında. Çünkü insan kaynakları dediğimiz şey, insan kaynağı dediğimiz şey en önemli şey işte. Dolayısıyla da bunun için yazılım çözümleri üretmek, bunu şirketler açısından daha kolay ve daha çözülebilir hale getirmek sizin işiniz. Bir Poldi'yi yakından tanıyalım, ondan sonra da ayrıntılı konuşmaya başlayalım konuyu.
POLDY, Türkiye'deki ender işlerden yapan bir firmadır.
Evet.
Bir konuda uzmanlık alanı olan şirket, yazılım şirketi olarak çok azdır.
Hı hı.
Biz 1993, yani 20 yıldır fazladır yalnızca insan kaynakları sektöründe yazılım geliştiriyoruz.
Evet.
Hem şirketlerin ihtiyaçlarını dinliyoruz, hem teknolojiyi takip ediyoruz. Bütün bu edindiğimiz bilgi, tecrübeyi de birleştirerek yazılımlar şeklinde firmalara sunuyoruz.
Harika. Peki şimdi bu yazılımlar şirketlere neler katıyor? Yani insan kaynakları için yazılım ürettiğinizde o yazılım ne içeriyor? Ondan bahsedelim biraz.
Aslında bu insan kaynakları yazılımı, insan kaynakları departmanında olması gereken bütün süreçleri otomasyon altına alıyor.
Hı hı.
Örneğin şirkete işe elemanlar başvuruyor. Bütün bu elemanlarla ilgili süreci takip edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ettikten sonra kurumunuzu nasıl yönetmek ve nasıl bir organizasyon yapısına getirmek istiyorsunuz?
Hı hı.
Bölümlerim neler, departmanlarım, görevlerim, görev tanımlarım neler olacaktır deyip tanımdan sonra bu şirketin yapısına uygun kişiler kimlerdir diyerek seçerek işe başlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani doğru yere doğru insanı yerleştirmek için yazılım
Evet.
temel haline gelmiş oluyor.
Evet, tabii, aynen öyle.
Daha sonra kişilerle ilgili bu sefer özlük bilgilerini, sicil bilgilerini, eğitim bilgileri gibi olmazsa olmaz bilgileri oluşturuyoruz. Bir sonraki aşamada ise son zamanlarda insan kaynaklarında trend olan yetenek yönetimi gibi kavramları ele alıyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü kişileri ele aldınız, bu insanları nasıl tutacağız?
Hı hı.
İnsanlara nasıl yatırım yapacağız, performanslarını nasıl ölçeceğiz, nasıl bir kariyer planlaması yapacağız ve yetenekleri nasıl keşfedeceğiz gibi bilgilerin hepsini yazılımda tutup yönetilmesi konusunda şirketlere yardımcı oluyoruz.
Tabii. Harika. Peki insan kaynakları ne iş yapar? Biraz onu konuşalım. Çünkü bence bir anlam karmaşası var insan kaynakları ile ilgili kişilerin aklında. Yani çoğu kişi insan kaynaklarını biz yayına girmeden önce de sizinle konuşuyorduk. İlk gördüğü ve son gördüğü kişi gibi algılanıyor insan kaynakları yetkilileri. Halbuki öyle bir şey olmaması lazım. Öyle değil mi? Özellikle kurumsal şirketlerde. Biraz insan kaynakları ne iş yapar aslında onu konuşalım.
Kesinlikle katılıyorum. Yani baktığınız zaman şirket ilk başvuruda gördüğünüz insan kaynakları, çıkarken de son gördüğünüz insan kaynakları.
Aynen.
Halbuki bu değil. Şimdi buradaki süreç şirketin stratejilerinden başlayıp hedeflerine göre ben nereden nereye geleceğim kısmının insan kaynakları yöneticilerine iyi tarif edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Edildikten sonra kurum nasıl yapılanacak?
Hı hı.
Daha doğrusu şirkette görünmeyen ordular gibi çalışıyor insan kaynakları. Bu şirketin ihtiyacını kişilerini nasıl elde edecek, doğru kişi nasıl yerleştirecekten başlayıp komple bu sefer üst yönetimle ya da şirketin sahipleriyle çalışanlar arasında iletişimi sağlayan önemli bir köprü vazifesi görüyor.
Tabii.
Bütün çalışanların mesela motivasyonu düşüyor mu, düşmüyor mu, şirket içerisindeki problemler nelerdir?
Hı hı.
Ondan sonra yeteri kadar elemana ihtiyaç var mı, çalışılan yerde fazla mı var? Bütün bu analizlerin yapılması insan kaynaklarının temel vazifeleri halindedir.
Evet, aslında kolay bir iş değil insan kaynakları. Yani dışarıdan çok kolay gibi gözüküyor ve aslında çoğu şirkette de çok kolay insan kaynaklarının işleri. Evet, belki çok yoğun olabilir, karışık olabilir özellikle fazla çalışanı olan şirketlerde. Hani onların portföy düzenlerini yapabilmek falan çok kolay şeyler değil ama aslında çok daha zor işleri. Sizin de söylediğiniz gibi o performans yönetimleri, o şirketin performansı sadece şirketin değil, çalışanın performansı niye düştü? Bireysel olarak ilgilenilmesi gerekiyor aslında, öyle değil mi? Yani neden düştü? İşte ailevi problemleri mi var, özel sorunları mı var, neler var, gelip bunlar çözülmeye çalışılır, yapılır, çağrılır. Yani aslında bir anlamda danışman kişidir. Öyle değil mi insan kaynakları şirket içinde?
Aslında evet, şirket içindeki danışman rolü çok önemlidir.
Evet.
Çünkü sonuçta bu insan kaynakları departmanını oluşturmazsa çalışanların herhangi bir problemi olduğu zaman gidecek herhangi bir yer olamıyor şirketlerde. Ne yapıyor?
Tabii ki.
En yakın yöneticisine gidiyor. Yöneticisi problemi eğer üst yönetim aktarırsa çözüm için bir adım atmış oluyorsunuz. Eğer aktarmazsa bu sefer kişi çözümlük içerisinde bu şirket bana değer vermiyor, değersizlik hissine kapılarak bu sefer ister istemez şirketten uzaklaşmaya başlıyor.
Aynen öyle. Tabii ki. En büyük problem o bence insanlarda. Yani aslında belki öyle olmasa da sanki değersizlermiş gibi anlaşılıyor. Yani halbuki evet belki çok değer veriliyor olabilir o kişiye ama bunu göstermek aslında önemli olan, öyle değil mi?
Kesinlikle sırf göstermek değil, hissettirmek.
Hı hı.
Yani bir takım şeyler gösteriyor olabilir ama çalışan acaba bu ne kadar hissediyor ve ne kadar kuruma sahip olup ne kadar kurumun kendi içinde bir takımın parçası gibi görüyor.
Tabii.
İşte bütün bu işler hep insan kaynaklarının temel vazifeleri.
Hı hı. Aynen. Siz peki bu vazifelerin içerisinde nerede yer alıyorsunuz? Yani şimdi yazılım üretiyorsunuz. Evet, bir sürü şey anlattınız biraz önce neler yaptınız ve ne gibi katkılarda bulunduğunuza dair. Ama bu işte danışmanlık hizmeti kısmında siz neredesiniz?
Şimdi biz danışmanlık olarak bu yazılımı en efektif kullanması için gereken bütün parametreleri şirketlerden istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında bir de şirketlerin devlete olan yükümlülükleri var.
Hı hı.
Örneğin bir kişiyi zamanında bildirmezseniz, unutursanız, örneğin iş kanunu gereği 3 tane kritik tarih var.
Hı.
2 ay deneme süresi, 30 kişiden fazla çalıştıran şirketler için geçerli.
Evet. Hı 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 hı.
6 ay iş güvencesi, 1 sene kıdem.
Evet.
Bu tarihler çok önemli.
Hı hı.
Çalışanlarla yolunuza devam edip etmeme konusunda. Bunun dışında bu çalışanlarla ilgili motivasyonu sağlamak, iletişimi sağlamak yine benzer bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yazılımın efektif kullanılması için bütün bu bilgileri biz sistem içerisine yüklenmesi için yardımcı oluyoruz.
Evet.
Yani bir yol haritası çıkartıyoruz. Bu yol haritasındaki adımları çıkartıyoruz. Adımlara göre de firma bu haritanın neresinde yer almak istiyorsa biz o kadar şirkette var olup altyapıları kurup şirketin hazır hale gelmesini sağlıyoruz. Hazır hale geldikten sonra bu sefer ikinci faza, bir sonraki üçüncü faza geçerek süreçleri devam ettiriyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi şirket, yani çalıştığınız belli şirketler var, onlara yazılım üretiyorsunuz ve bununla ilgili tabii ki teknolojik gelişmeler de mutlaka yaşanıyor. Yeni gelişmelerle birlikte o şirketlere yeni yazılım yüklemeleri yapıyorsunuz herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi örneğin teknolojik gelişmelerde önümüzdeki günlerde bolca duyacağız. Bir, mobilite.
Hı hı. Hı.
İkincisi bulut teknolojisi geliyor.
Evet, aynen öyle.
Üç, sosyal medya.
Hı hı.
Acaba şirketlerde ne kadar etkili olacak ve bunun insan kaynakları etkisi ne olacak?
Hı hı.
Şimdi örneğin günümüzdeki Y kuşağı yönetici konumuna gelen bir kuşak.
Evet, doğru.
Şimdi X ve Y kuşağının ciddi bir çatışması var. Aynı şekilde şimdi KOBİ'lerdeki şirketin sahibi kişilerle altındaki tamamı çocuklarının gelmesiyle beraber ciddi bir kuşak çatışması yaşanıyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
Bütün bunları önümüzdeki günlerde teknolojiyle birleşmiş bir şekilde nasıl bağlanacak, çözülecek ve bir noktaya gelecek görüyor olacağız.
Hı. Evet. Biraz KOBİ'lerden de bahsedelim. Yani KOBİ'ler üzerindeki çalışmalarınızdan bahsedelim. Çünkü şimdi hani yeni işe girilmiş daha ufak çaplı şirketler, KOBİ'ler ve kurumsallaşma açısından baktığımız zaman zayıf ama tabii ki yavaş yavaş büyüyerek ilerleyen şirketlerden bahsediyoruz. Bunlar için geliştirdiğiniz yazılımlar ya da onlara yaptığınız öneriler, işte personel yönetimi olabilir. İnsan kaynakları çok önemli diyoruz her zaman. Büyüme aslında şirketin büyümesi açısından çok çok önemli zaten. Bu anlamda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz KOBİ'lerle?
Şimdi KOBİ'lerde insan kaynaklarından çok personel yönetimi kavramını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü insan kaynaklarını bir yatırım olarak maalesef ki KOBİ'lerimiz henüz görmüyorlar.
Evet.
Makineye yatırım yapıyor, binaya yatırım yapıyor ama insana maalesef yatırım yapmıyor.
Doğru.
Ve alacağı kişiler de mümkün olduğunca etrafındaki hamile kart yakinimdir'den yola çıkarak, tanıdığı bildiğinden yola çıkarak tanıdığı kişiler çalışmayı tercih ediyor.
Eşim, dostum. <laughs> Doğru.
Halbuki insan kaynaklarını devreye aldığı zaman bu şirketin hedefi nedir, vizyonu nedir, ben nereden nereye geleceğim gibi bir plan doğrultusunda doğru kişileri doğru zamanda doğru yerde bulundurması gerekiyor.
Hı hı.
İşte insan kaynakları KOBİ'ler için öncelikle bunu yapıyor.
Tabii.
Bunu yaptıktan sonra kişileri aldık ama bu kişilerle biz iş hayatını beraber çalışmayı ne kadar beraber sürdüreceğiz?
Hı hı.
Bu sefer de tutundurma, yani yetenekleri keşfet.
Doğru.
Şirket içerisindeki problemler varsa bunları çöz ve bunlarla beraber yol haritası çıkart ve devam et kısmında KOBİ'lerimizle çok çalışmamız gerekecek.
Hı hı. Evet. Şimdi insan kaynakları aslında şöyle bir şey değil mi? Biraz önce de anlattığınızdan yola çıkarak bunu söylüyorum. Yöneticiden ya da şirket sahibinden bir brief alıyorlar ve o brief üzerinden o şirketi nasıl geliştirebilirler? O şirketin ihtiyacı olan personel kimdir? Hangi departmana kaç personel gerekiyor? Nitelikleri neler olmalı gibi bir takım şeyleri alıp karşı taraftan karar verip ona göre şirketi konumlandırmak, şirketi personelle büyütmek insan kaynaklarının görevi. Öyle değil mi?
Evet. Şimdi burada mesela ilk başlangıçta brief aldıktan sonra yönetimden dediğiniz gibi ben bu şirkette kaç kişiye ihtiyacım var?
Hı hı.
Hangi departmanım, hangi bölüm, hangi pozisyonlarım olacak?
Evet.
Daha sonra görev tanımları çıkartılıyor. Bu görev tanımında oraya alacağınız kişi, daha doğrusu oturduğu masa ne görevde yer alacak?
Kullanacak. Hı hı.
Bütün bunların işte sorumlulukları nelerdir, kimlerle ilişkisi ne olacak, bunların yazılması gerekiyor.
Evet.
Yazıldıktan sonra bu tanıma uygun, en uygun adayı koyduğunuz zaman zaten sistem çalışmaya başlıyor.
Doğru. Şimdi siz yazılım üretiyorsunuz ama tabii ne olursa olsun siz şirketlere gidiyorsunuz ve o şirketlerin insan kaynaklarını görüyorsunuz. Sadece insan kaynaklarını değil, orada çalışan insanları ve aynı zamanda oradaki yöneticileri. Genel olarak baktığınızda Türkiye'de sizin çalıştığınız kişilerle beraber ya da aslında daha çok çalışmadığınız kişiler burada çok daha önemli. Çünkü bunun farkında değiller. Yani bunun öneminin farkında değiller anlaşılan o ki. Siz nerede görüyorsunuz şu anda insan kaynaklarının Türkiye'de önemini?
İnsan kaynakları çok önemli bir kavram. Kurumsallaşmak isteyen şirketler için diyorum. Kurumsallık lafının özellikle altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Eğer kurumsallaşmak istemiyorsa o şirkette insan kaynakları maalesef ki kurmak mümkün değil.
Doğru.
Birinci adım kurumsallaşmak. Kurumsallaştıktan sonra zaten şirket belli bir kendine yol haritası çizip belli bir çizgiye geliyor. Geldiği zaman da nasıl makine demin söylediğimiz gibi yatırım yapıyorsa da bu sefer insanlara yatırım yapmaya başlıyor. Bu işi en iyi ben kiminle yönetirim?
Hı hı.
Benim kuruma en iyi adapte olabilecek kimlerdir? Bu sefer de Diğer şirketlerde uygun kişileri, potansiyelleri yaratıp kurumuna kazandırma çabasına giriyor.
Hı hı. Doğru. Peki sizce yani bunca yıldır çalışıyorsunuz, bu sene 21. seneniz olacak. Baktığınız zaman şirketlere hakikaten kalifiye elemanlar mı çalışıyor? Yoksa işte ucuz adam çalıştırayım ben, ne iş yaptığı önemli değil, önemli olan ucuz olsun mu? Yoksa gerçekten ben bu adama hak ettiği parayı vereyim ki benim işime yarasın mı? Nasıl elemanlar çalışıyor genel olarak?
Şimdi ondan önce bir ücret yönetimine gelmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Eğer şirketlerde ücret yönetimi konusunda eğer bir strateji var ise zaten o şirket çalıştıracağı kişiler için demin de bahsettiğimiz gibi göre tanımlarını çıkıp o pozisyon için olması gereken ücret aralığını belirlemiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çalıştıracağı kişinin niteliklerine göre zaten alacağı rakamlar belli.
Hı hı.
Eğer kurumsallaşmış bir şirketse. Ama bu zihniyete sahip değilse ha kişi olsun, ucuz eleman olsun, sayı fazla olsun noktasında yaklaşıyor.
Evet. Hı. Hı hı.
Ücret yönetimi onun için önemlidir diyorum. Çünkü şirketteki her bir pozisyonun alacağı ücretler, aralıklar nelerdir? Bununla beraber kariyer bantları, ücret bantları, kişi neler yapar ise işte performans değerlendirmesi ve kariyer planlaması gündeme geliyor. Ölçülmeyen hiçbir değer performans yönetmek için önemlilik arz etmiyor.
Hı hı.
Onun için ne yapıyor şirketler? Senede bir kere de olsa performans yönetimini yapıyor. Ve buna ne yapıyor? Çalışanları dahil ediyor. Yıl başında hedefler veriyor. Ben diyor yıl sonuna kadar bu hedeflerde, bu kriterlere göre senin performansını değerlendireceğim. Başarılı olursan işte ücretini arttıracağım ya da seni tamamı uygun göreceğim bir pozisyona aday göstereceğim gibi yıllık olarak performans değerlendirmeleri yapılıyor.
Hı hı. Evet. Halbuki aslında işte hani biraz önce söylediğiniz gibi ucuz olsun ama çok olsun yerine mesela özellikle yalın eğitimlerde bu çok fazla aktarılır. Hem kişi tasarrufu hem zaman tasarrufu bu anlamda. Yani aslında o departmanda belki iki kişinin çalışması yeterli olurken aynı ücretle aslında baktığımızda örnek veriyorum işte 2 liraya iki kişi çalışacakken 2 liraya 4 kişi çalıştırıp aynı işi yapıyor. Halbuki hem baktığınız zaman bir zaman tasarrufu hem insan tasarrufu, o anlamda bu tür şeyler çok önemli değil mi aslında?
Kesinlikle katılıyorum. İşte yazılımlar burada devreye giriyor. Yani siz şirketinize baktığınız zaman kurumsal olarak norm kadronuz nerede?
Hı hı.
Norm kadroya göre nerede eksiğin var, nerede fazlan var?
Aynen.
Çünkü ölçemediğiniz bir şey konusunda herhangi bir tamam fikir sahibi de olamıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü yazılımlar bunları grafiksel ve rakamsal olarak çıkartıyor ve nerelerde eksikler ve fazlalar varsa bunları çok rahat görebiliyorsunuz.
Evet.
Örneğin şirketin turnover'ı, Tamam kişiler tamam ama turnover'ınız çok yüksek.
Hı
Demek ki elemanları çok fazla tutamıyorsunuz. Acaba neden?
Tabii.
Burada tamam kişinin motivasyonunda mı problem var, yöneticisinde mi problem var, işte mi problem var? Bunlar da yöneticiler için önemli kriterler ve fikirler verebilen araçlar haline geliyor.
Doğru. İnsan kaynakları için mesela şu da çok önemli değil mi? Yani kişinin biraz önce söylediğiniz gibi mesela değiştirdiği iş sayısı, mesela hangi şirkette ne kadar tutunmuş, işte senede bir iş mi değiştirmiş yoksa işte en az 5-6 sene bir yerde kalmış mı kalmamış mı? Şimdi bunun sebepleri aslında çok araştırılıyor ve kişiye mal ediliyor çoğunlukla. Ama belki de aslında çalıştığı şirketten kaynaklanan bir problem olabilir, öyle değil mi? Aslında direkt kişiye mal etmemek lazım böyle şeyleri.
İşte bu sefer işte seçme yerleştirme kısmında, yani ilk giren kişi insan kaynakları dediğiniz kısımda alır iken bu kişi bizim şirkete uyuyor mu, uymuyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Özgeçmişlere baktığınız zaman hakikaten çok fazla iş değiştirmiş.
Hı hı.
Sebebini sorgulayıp belki tamam şimdiye kadar o kişi istediği ve sevdiği bir şirkette çalışmamış.
Aynen öyle.
Bir arayış içerisinde ama bakarsınız ki sizin şirkete eğer iyi anlatırsanız belki son işleri sizin şirket olacak. Bunu da bilemiyorsunuz.
Doğru. Tabii ki doğru.
Yani onun için çok şirket değiştirmekten çok o kişi sizin şirkete uygun mu? Uygun olduktan sonra da bu kişi sizin şirket ne kadar istiyor kısmına bakıp doğru kararı vermek herhalde en doğrusu.
Hı hı. Evet. Şimdi siz birçok şirketle çalışıyorsunuz tabii ki. Aslında şunu sormak istiyorum size. Türkiye'ye baktığımız zaman genel olarak insan kaynaklarına ne kadar değer veriliyor bizim ülkemizde? Yani şimdi siz çalışıyorsunuz tabii ki ve kendinizi bir şekilde anlatmaya çalışıyorsunuz. Ama ve lakin bunu anlamayan şirketler var, önemsemeyen şirketler var. Biraz eleştirelim mi bu anlamda?
Eleştirelim. Şimdi bizim genelde müşteri portföyümüz hep yabancı sermayeli şirketler.
Hı hı.
Yerli şirketlerde ise kurumsallaşmış ve belli noktaya gelmiş şirketler.
Evet. Hı hı.
Ama KOBİ dediğimiz zaman yani patronun yönettiği şirketlerde insan kaynaklarının olmadığını görüyoruz.
Evet.
Niye yok kısmında aslında geliştirilmesi gereken bir alan.
Hı hı.
Yani insan kaynaklarını KOBİ'ler yatırım yapmalı.
Ne yapmak lazım peki?
Ne yapmak lazım? Bir kere bu işe inanması lazım.
Hı hı.
Oturup da örneğin bir kişi alacağı zaman etrafındaki kişilere sormak yerine şirketin hedefine, stratejisine uygun kimler olmaları diyerek önce şirketini bir şemasını çıkartmalı. Ben şirketimdeki kadrolarım nelerden oluşacak?
Evet.
Ben bu kadroları nereden nereye getirirsem bir simülasyon yapması gerek.
Hı hı. Hı hı.
Olduktan sonra içindeki mevcut çalışanlara bakıp bu kişiler yeterli mi değil mi?
Hı hı. Tabii.
Değilse ben bu kişiyle beraber devam eder miyim, etmez miyim? Ederim diyorsa bu sefer oturup işte yetenekleri yönetmek, Artı performansını değerlendirmek, artı eksik olduğu kısımlarda eğitimle desteklemeli ki bu kişi nitelikli hale gelsin.
Hı hı.
Türkiye'ye baktığımız zaman tamam işsizlik var deniyor. Ben buna katılmıyorum. İşsizlik yok değil, nitelikli çalışan yok.
Doğru.
Nitelikli çalışan olmadığı için de kurumlarda baktığınız zaman tamamı sayı olarak çok kişiler var ama kişi olarak dolduruyor. Kurumda o nitelikli olmadığı için bir değer yaratmıyor.
Evet.
Değer yaratan insanlara ihtiyacımız var.
Doğru, kesinlikle. Siz yazılım üretiyorsunuz, bir çözüm üretiyorsunuz aslında, sadece yazılım dememek lazım. Çözüm üretiyorsunuz şirketlere.
Kesinlikle çözüm üretiyoruz.
Peki neler önerirsiniz onu sorayım. Yani hem çalıştığınız şirketlere aslında da bir yandan neler öneriyorsunuz çoğunlukla ya da şu an çalışmadığınız şirketler, illa sizinle çalışmak zorunda da değiller, kastım o değil ama ihtiyacı olan şey şirketlerin nedir? Yani neler önerebiliriz onlara?
Şimdi insan kaynakları süreçlerini fazlara ayırmalı.
Hı hı.
Örneğin KOBİ'leri ele alacak olursak ilk başlangıçta insan kaynaklarında yapması gereken mutfak diye nitelendirdiğimiz olmazsa olmaz bir takım kriterler var. Bir kere bir organizasyon yapısını çıkartmalı.
Hı hı.
İkincisi bu organizasyon yapısına uygun kişiler kimlerdir diyerek bilgileri toplamalı.
Hı hı.
Kişilere ait özlük, sicil bilgilerini oluşturmalı. İşte eğitimden tutun da bildiği yabancı dillere kadar, yani bir envanter oluşturacak kadar bilgiye sahip olmalı.
Hı hı.
Ve bununla ilgili bir raporlama sistemi kurmalı.
Hı hı.
Bunu yaptığı zaman aslında baktığı zaman temel unsurları da oluşturmuş olacak. Daha sonra bu şirketler bordro diye nitelendirdiğimiz, aslında bizim için maliyet diye kullandığımız bu kişilerin bana maliyeti ne?
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Bu maliyetlerine göre ben tamamı bu şirkette ne kadar maliyeti öngörüyorum, öngörmüyorum. Var ise ücret yönetimiyle bunu ayarladığı zaman birinci fazı oluşturuyor. İkinci faza geldiği zaman da bu sefer seçme yerleştirme, yani doğru kişiyi doğru pozisyona nasıl ben eşleştiririm diyerek bu süreçte elemanları belli yere oturtması gerekiyor.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Oturttu mu? Oturttuktan sonra da geleceğiz bu sefer yetenek yönetim dediğimiz kısma.
Evet.
Elimdeki yetenekler nelerdir? Demin de bahsettiğimiz gibi eksik kişiler varsa bunların eğitimle desteklenmesi, yetenek yönetimiyle alakalı bu sefer ilk başlangıçta görev tanımlardan çok yetenekle ilgili tanımları çıkartmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani her bu sefer görevin yetkileri, sorumluluklarından çok bu pozisyon neler yapmalı?
Evet, doğru.
Kime rapor etmeli, yetkileri neler olmalı, sorumlulukları neler olmalı gibi kavramlarla biraz daha üst aşamaya geçmeli.
Evet.
Geçtikten, onları da yaptıktan sonra da artık demek ki şirketimizde problem yok. Ama bu sefer çıkışları analiz ediyor muyuz?
Hı.
Kişiler işten çıkıyor ama hangi sebepten çıkıyor?
Doğru. Doğru.
Çoğu şirkette mesela çıkarken tamam hangi sebepten çıktığını bilmeyiz. Çıkış anketi düzenlemeli.
Kesinlikle katılıyorum. Kimse neden diye sormuyor, yani neden çıkıyorsun diye sormuyor.
Sormuyor.
Belki memnun olmadığı bir durum var, başka bir şey var. Onu o anlamda mesela belki de o departmana diyelim düzeltmek için aslında üzerinde çalışılması gereken bir mevzu.
Kesinlikle. Mesela çıkış anketi deyince Kimi şirket için çok farklı dediğiniz gibi anlam ifade etmiyor.
Evet.
Ama bazı şirketler kişileri çıkarttığı zaman ona diğer şirketlerde iş bulmak için bile yardımcı olan şirketler var.
Süper.
Tamam çıktı, ben bunu demek ki memnun edemedim.
Hı hı.
Ama tamam bu çalışanım işsiz kaldı, bunu mağdur etmeyeyim, ben buna iş bulayım.
Ne kadar güzel. Genellikle pek öyle olmaz aslında. <laughs> Biz gidenin arkasından sövmeyi tercih ediyoruz genellikle.
Diyoruz. Kesinlikle. Çünkü çalışanlar hakikaten kıymetli ve kaynak.
Kesinlikle öyle.
Bizim şirketi temsil eden, bizim şirketle beraber tamam belli bir süre çalışmış, ayrıldıysa farklı farklı sebeplerden ama o ilişki kopmamalı. O şirketi her zaman için iyi anmalı ve bunun sürekliliğini sağlamalı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü sonuçta her çalışan aynı zamanda bizim marka değerimizi koruyan, reklamımızı yapan kişilerdir.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Giden kişiyi buradan mutlu göndermek lazım ne olursa olsun. Belki burada mutsuz olduğu için, yani herhangi bir şirkette mutsuz olduğu için gidiyor olabilir, doğru. Ama en azından dışarı çıktığında arkanızdan güzel şeyler söyleyebilecek şekilde göndermek lazım. Dediğiniz gibi marka değeri ve reklam açısından her çalışan bir referans.
Kesinlikle.
Gitse de kalsa da.
Zaten.
Dolayısıyla en güzel şekliyle mutlu etmek lazım ve burada da insan kaynaklarının çok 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 büyük, hatta belki de en önemli şey insan kaynakları.
Şeyler. Aynı şey iş alım sırasında mesela tamam mı bu çalışanla iş görüşmesi yapıyorsunuz.
Hı hı.
O görüşme sürecini çok iyi yönetmeniz lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü o ilk izlenim çok önemli.
Tabii.
O ilk izlenimde sizin de hem kurumsal kimliğiniz, hem markanız, hem sizi temsil eden kişilerle görüşüyor.
Hı hı. Aynen. Aynen öyle.
Eğer iyi geçer ise tamam belki işi almayabilirsiniz ama sizin için güzel izlenimleri paylaşacaktır başka yerlerde. Demin de söylediğimiz gibi teknoloji, sosyal medya, teknoloji kullanıyor.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Özellikle Y kuşağı.
Evet.
Hani hepsi sizin birer farklı tanıtım açısından elçileriniz olabilir.
Tabii ki öyle. Peki çok teşekkür ediyorum Kadri Bey. Hakikaten çok önemli bir mevzuda önemli bir görevdesiniz. Şirket olarak baktığımız zaman çok şirketlerin diyoruz ki işte programın başından beri, sadece programın başından beri aslında her gün bunu konuşuyoruz. İnsan kaynaklarının öneminden her zaman bahsediyoruz. Siz de orayı geliştirmek anlamında çok büyük çalışmalar yapıyorsunuz. Umarız ki artarak, gelişerek devam eder. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Bunu hep birlikte yapacağız. Davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum Begüm Hanım.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Efendim Sektörel Trend'den bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.